Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün unuttum da araba yarışı yaptıracağız. Yapıyoruz. Caner. Hangisi kazanır?
Sarı.
Ben de sarı diyorum. Dur.
Biraz ileriden şuradan başla.
Videoyu durdur. Arkadaşlar şimdi 3.
Dur dur dur. Kamera oynatımı başlatacağım.
3.
3. Dur dur dur. 1.
0.
Hadi.
Yan yana.
İkisi de yan yana ama sarı önde olduğu için bakın arkadaşlar şöyle sarı önde ve sarı kazandı. Hemen bir daha yapalım Yasin, bir daha bir daha.
Az önce turuncu.
Hadi bir daha yarış yapalım.
Az önce turuncu hemen geçti. Sarı geri geçti değil mi?
Tamam hadi gene.
3 3 1
2. Dur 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 bekle. Kale gitti.
3.
2 1.
Ay 2.
1.
Dur dur dur.
Tamam.
Bekle. Videoyu durdur bir. Arkadaşlar. Şimdi yine yapacağız.
Böyle buradan böyle çek. Bakın arkadaşlar ya çekiyor. Ses gelebilir arabalardan. Hadi başlatıyorum.
3 1.
2. Dur dur. 0.
Aha!
Aa, arkadaşlar kaza.
Kazayı göster istersen. Arkadaşlar bu takla atarak girdi. Bu da buraya girdi. Arkadaşlar bunun bir özelliği var. Kapıları açılıyor.
Dur dur videoyu kapattım yanlış.
Bakayım.
Hayır açık açık şuraya bas.
Ha. Yine bu sefer biraz 3.
Tamam. 2 1.
Aa, kaza sayılmıyor.
Ne? Kaza arkadaşlar.
Bu da kaza olsaydı.
Şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle gitti araba.
Oğlum çok güzel duruyor lan.
Evet. Baksanıza arkadaşlar. Tabii içinden geçmiş de araba bunun.
Ben videoda izlerim.
Tamam çok iyi.
Göremiyorum çok da.
Hadi ya.
Sarıya bakın. Sarı kazanırken durdu.
Sarı tam şöyle durmuş arkadaşlar. Tam böyle kapının önünde.
Arkadaşlar 10 kilometre kalmıştı ya.
Evet. Hadi bir daha yap. 2 dakika geçmiş.
3. Dur dur, şurada başlatayım ya da. Dur dur, şöyle olsun. 3, 2, 1. Arkadaşlar kaza.
Oğlum o dönerek mi kaza yaptı?
Arkadaşlar başlıyor. 3, 2, 1. Ve sarı kazandı ve duman.
Halıya girdi halıya.